Sayfalık Marcel Proust'un muydu e, cümleleri?
Marcel Proust'un da çok uzun, sayfalık cümleleri var.
Evet işte meşhurdur Marcel Proust. Bir buçuk, iki sayfalık cümleleri vardır ama lezzetlidir. Yani hatırladığım kadarıyla bundan evvel konuşmalarımızda o uzun cümleyle evlilik isteğinin dile gel getirilmesi bence senin en lezzetli duyduğun cümlelerden biriydi herhalde.
Tabii. Tabii.
İş icabı mı tanıştınız?
Aslında iş icabı hmm. tanıştık Hakkı abi. Bir e, aşk ya da evlilik neyse bunun ikonu olmak aslında istemiyoruz da. Bu yüzden birlikte buna anneler günü dahil artık, babalar günü dahil ya da sevgililer günü dahil hiçbir birlikte çalışalım, fotoğraf e, verelim e, tekliflerine evet demiyoruz. Son beş altı yıldır sahiden böyle yapmıyoruz ve bu program elbette müthiş istisna bizim hayatımızda da. Çünkü çok sevdiğimiz ve saydığımız iki büyüğümüzle birlikteyiz. Bu bizim hayatımız, hayatımız içinde mühürlenmiş zamandır çünkü.
Evet.
Ama bundan imtina ediyoruz. Dolayısıyla bu ilişkiye dair cümleler kurarken artık ben daha da çok zorlanıyorum. Eğer böyle bir birliktelik olmasaydı ben Arzum'un hayatında bir abi gibi olmayı, bir arkadaş gibi olmayı tercih ederdim. Olurdum. Yani onun kıymeti benim için bir eş olmasından da geçmez. Geçmiyor mesela. Evlenme teklifini yaparken de şimdi böyle uzun uzun buna benzer bir şey söylemeye çalıştım. Yani bazen bir iliş, bir şey pas geçersiniz, yanından geçersiniz, önünden geçip gittiğiniz şeyler gibidir. Korkarsınız. Ama benimle evlenir misin? Çok tamahkar bir şey söylem. Yani bir, müthiş bir beklenti var. Çok egosantrik bir şey yani benimle evlenir misin? Öyle geliyor ya da. Halbuki isteği biraz da ortada bırakarak işte arif olan anlarsa anlar. Arzum'un hayatında ben bir abi olarak olmayı, bir arkadaş olarak olmayı sahiden tercih ederdim evlenmemiş olsaydım.
Ya Güneri çok enteresan, çok
Böyle bir hukuk, böyle bir
Yani
enteresan bir kompleks.
duygudan bahsediyorum.
bu, bu statü olmasaydı öyle de olmayı tercih ederdim diyor.
Yani emanettir. Üç ay önce kaybetmişti babasını. Ve ben evlenme teklifinin cümlelerin içine mutlaka evlenmesek de olur ama hayatında bir arkadaş, bir abi vardır ve ben hep buradayım dediğimi düşünüyorum. O cümlelerin içinde bu da vardır.
Kıskançlığın dozunu hissediyor musun? Yani koca olmak yetmiyor adama. Dikkat edersen hafif baba yerine de emanet derken bir abiliği de tattı. Yani bunun kocası olacak bir kadın. Çok önemli bir şey. Ama biraz da babası. Ondan gayrı sevici adamlara da tasallut ediyor.
Doğru ama ben
Biraz da abi de olmak işte, farkında mısın? Bir cepheden yaklaşmıyor.
sizinle yarışmam
Ama
Bütün imkanları.
asla.
ama o emanet deyimini ben hissediyorum.
Estağfurullah.
Kıskançlık ve ben onu da olayım, o statüyü de alayımdan çok e, onu Bir koruma altına almak her boyutta e, hiçbir şekilde çizilmemesini, incilmemesini ve arkasında daima yer almak, yanında daima yer almak gibi bir duygu.
Belki Mehmet'in, pardon, e, bunları anlatmasının sebebi bilinçsiz olarak e, yeniden altını çizmek için asla değil. Biz de kendi aramızda bile konuşmuyoruz artık. Burada zaten konuşmayı tercih etmeyiz ama bu son yaşadığımız e, olayların e, orada çok çirkin bir şekilde gerçekten Mehmet'e yükleniş şekli, belki baba ve abi vesaire, bütün bunları bugün bu hassasiyetle söylüyor olmasının dipte bir sebebi var aslında.
Dayak mevzu, dayak mevzu büyük bir haksızlık tabii. Dayak, dayak mevzu. Bu haksızlık canım.
Muhtemelen bu e, bu tip çirkin ve insani olmayan şeylere maruz kalışımızdır. Daha çok onun maruz kalışıdır. Çünkü ona yüklenen bir şeydi bu.
Evet.
Biraz o yüzden muhtemelen hem baba hem abi hem koca korumak, kollamak.
Ama o himaye hissini daha önce de söylemişliğini ben